Mağlubiyet, 2 galibiyet ve 2 beraberlikle bu maça geldi ve Göztepe taraftarları da takımlarını bu soğuk havaya rağmen Sivas'ta yalnız bırakmıyor. Maç öncesinde Göztepe'den yaklaşık 150 taraftarın İzmir'den buraya geldiği bilgisini almıştık. Şu anda onlar da yerlerini aldı. Günay, Emrecan, Gençer. İşte Göztepe tribünleri de görüntüde. Göztepe tribünleri bu soğuk havaya rağmen işte böyle bir resim veriyor. Şu anda hava sıcaklığının Sivas'ta sıfırın altında 1 derece olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hakemler bayrağı kaldırıyor. İleriye atılan bir topta o top sektiği Göztepe taraftarları takımlarını desteklemeye devam ediyor Sivas'ta. Ve Sivasspor tribünleri de görüntüye geliyor.